Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Serimizin ikinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. Birinci videomuzda arkadaşlar kamu işçisi sık sık rapor alırsa işten çıkarılır mı adlı videoyu yapmıştık. O videonu eğer izlemediyseniz bu videonun sonuna ekleyeceğim. Bu videomuzda da kamu işçisi ek işte çalışabilir mi? Onu videolaştıracağız arkadaşlar. Evet, kamu işçisi ek işte çalışabilir mi? Çalışırsa ne olur? Detaylara bakalım arkadaşlar. 4857 sayılı İş Kanunu'nda işçinin iş sözleşmesi dışında başka bir işte çalışmasına engel bulunmamaktadır arkadaşlar. Memurlar gibi değilsiniz. Memurlar mesela arkadaşlar ek işte çalışamaz hiçbir şekilde. Ek gelir elde edemez. Ha, resmiyette bu böyledir. Ama benim gördüğüm birçok memur, polis, öğretmen ek işte çalışıyor ama resmiyette yasak arkadaşlar. Hani gelir olarak biraz kurcalansa sıkıntı doğrulabilecek şeyleri var. Ama işçiler 4857 sayılı İş Kanunu'nda işçinin iş sözleşmesinde yazmıyorsa çalışamaz diye arkadaşlar. Başka bir işte çalışmasına engel bir durum yoktur. Dediğim gibi TİS'te yazıyorsa sıkıntı, yazmıyorsa problem yoktur. Ancak iş sözleşmesinde veya işte toplu iş sözleşmesinde işçinin başka bir işte çalışamayacağı hükmü yer almışsa bu hükümlere uyulur, yani çalışılamaz. O yüzden arkadaşlar hangi kurumda çalışıyorsanız toplu iş sözleşmeniz yapıldığı anda, bunu biz kanalımızda da yayınlamaya başladık. Son 1-2'dir toplu sözleşmelerini yayınlıyoruz kamu kurumlarında. Belediyelerde bir sürü yayınladık. Üniversitelerde de 2021 yılı için konuşuyorum. Toplu sözleşmelerini yayınlamaya başladık. Kanala abone olun arkadaşlar. Toplu sözleşmeleriniz olduğu anda yayınlayacağız zaten sayfa sayfa. Ama geçmiş toplu sözleşmenize muhakkak bakın arkadaşlar. Eğer toplu sözleşmenizde işçi farklı bir işte çalışamaz hükmü yer alıyorsa siz de çalışamazsınız. İmzaladığınız bireysel iş sözleşmesine göre işçi başka bir işte çalışamaz, İşverenden yazılı izin almadan herhangi bir kuruluş veya şirkete ortak olamaz hükmü yer almaktadır. İşverence bu tespit edilirse sözleşme tek taraflı fesih edilebilir arkadaşlar. Eğer toplu sözleşmenizde böyle bir madde varsa. Hemen mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki maddeye bakalım arkadaşlar. İşçinin yükümlülükleri madde 10 kısmında yer alıyor. Mesela burada Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda çalışıyorsanız, örnek vermek gerekirse ek bir işte çalışamazsınız arkadaşlar. Mevcut toplu iş sözleşmesine göre yasaklanmış. Hemen büyütelim ekranı bakalım. Evet. E bendinde diyor ki işçi iş sözleşmesi devam ettiği sürece özelde de olsa başka bir işte çalışmamayı taahhüt eder. İşçi işveren vekilinin yazılı izni olmadan herhangi bir kuruluş veya şirkete ortak olamaz, herhangi bir sıfatla görev alamaz. Mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın iş sözleşmesinde, toplu iş sözleşmesinde bu var arkadaşlar.
Başka bir işte çalışmamayı taahhüt ediyor işçi. Ayrıca işçi işveren vekilinin yazılı izni olmadan herhangi bir kuruluş veya şirkete ortak olamaz, herhangi bir sıfatla görev alamaz. Hadi diyeceksiniz ki yazılı işveren vekilinin yazılı izni alabilirseniz, diyor ki izin alın diyor yani. Bize yazılı izin size verelim. Ondan sonra herhangi bir şirkete ortak olabilirsiniz ya da herhangi bir sıfatla başka bir işte görev alabilirsiniz. Ama izin almak zorundasınız diyor Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın toplu iş sözleşmesinde. Evet arkadaşlar, bilgi ve belgeye dayalı videolarımıza devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz işçinin başka bir işte çalışamayacağını sizlere duyurduk. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Ve hepinize saygılar sunuyorum. Soldaki videoyu da izleyin arkadaşlar. Yine o da buna benzer bir videodur. Hepinize saygılar sunuyorum. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar.